Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Yunanistan Başbakan Danışmanı Thanos Dokos, Yunan medyasından Sky T V'ye verdiği röportajda Libya ve Türkiye-Libya arasında imzalanan mütabakata ilişkin açıklamalarda bulundu. Hafter'i desteklemenin bir hata olduğunu ifade eden Dokos, çatışmanın dengesi değişti. Eli güçlüyken Hafter'e destek verdik. Ancak şimdi görülüyor ki savaş alanında kaybediyor ve belki de siyasi günleri de sayılıdır. Hafter her an gidebilir. Bazı ülkeler krizde askeri bölümün sona erdiğini ve bu konuda yapılabilecek bir şey olmadığını söylüyor. Atina Libya konusunda yanlış yol izledi, bunu ifade etmek isterim ifadelerini kullandı. Türkiye ile Libya arasında imzalanan mütabakata ilişkin değerlendirmelerde bulunan Dokos, bizi endişelendiriyor diye konuştu. Dokos, Türkiye-Libya mütabakatı bizi çok endişelendiriyor. Tabii ki Avrupa Birliği ve A B D'den destekleyici açıklamalar geliyor. Bir süre daha Türkiye-Libya mütabakat zaptı ile yaşamak zorunda kalacağız ifadelerini kullandı.